Oylar Selami'ye.
Sana oy yok. Anca finger snap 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 new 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 new.
Sana alkış yok anca finger snap.
<laughs> Ne kadar inanarak da boş konuşuyor.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Selamun aleyküm emmi. Oylarını bana vereceksin değil mi? O karşı rakip muhtara değil, dükkanını senin kapattırırım. Mühürlettiririm burayı. Oylar bana.
Selamun aleyküm hacı abi. Oylar nereye biliyorsun? Selamiye, Selamiye. Sakın gidip de yanlışlıkla G ile başlayan, yok işte efendim gri renkte birilerine falan oy basmak yok. Tamam mı? Yoksa civciv üzerine salarım ha.
Hadi kolay gelsin. Ben gideyim de oy dilenmeye, oy toplamaya devam edeyim. <laughs>
Aa,
Burada sen mi vardın? Patırtımın rengi.
rakip ne yapıyorsun ya?
Rakip mi? <laughs> Sen kimsin de bana rakip olacaksın? Bütün oylar benim. <laughs>
Bence kardeş kardeşe rakip olabiliriz. Niye öyle diyorsun ki?
Bu köyü sadece bir kişi yönetebilir. O vasıf da bende var. Sen git şurada koyun moyun güt. Köylü.
Sendeki vasıf göbeğinden dolayı mı?
Evet, biraz göbekliyim. Çünkü bütün oylarını yedim. <laughs>
Bakalım göreceğiz. En çok kim oy kazanıyor?
Hey, buradaki köy halkı çok yetersiz. Asıl gerçek köy halkına ne dersin ha? Uyursun işte böyle, korktun değil mi pisiciklerden? Pisicikler, sizlere soruyorum. Oy pusulasına bu kahverengi benim göbüşümün deliğine mi ismini yazacaksınız Selami? Yoksa benim adımımı yazacaksınız pusulaya? Hı?
Gaffur abiyle muhtar olmak için yarışıyoruz. Bir hafta içinde bu videonun altına Gaffur yazanlar Gaffur abiye oy vermiş oluyor. Selami yazanlar yani <laughs> Selami abiye diyecektim. Yani bana oy vermiş oluyor arkadaşlar. Lütfen bol bol Selami yazın. Videonun altına yorum olarak sizden rica ediyorum. Yazdığınız her yorum bir oy sayılacak. Bir kişi 10 yorum yazarsa 10 oy sayılıyor arkadaşlar. En çok oy alan kazanacak. Ve muhtar seçilecek.
Vız, arı mı geldi, uykum geldi, bir şey vızıldadı. Sen miydin rakip muhtar? Selami. Geber da.
Gaffur Esme'den.
1, 2, 3, 4, 5, 6, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve minyonlar. Oylarınız bana. 8'lerden 8 oy eder. Bütün minyonları bağlasam kaç grup var la burada? 4 grup olsa 8, 4, 32 var. <laughs> Ya bu minyonlar da tam bir kedi zekalı ya. Hiç oy verme yetileri yok değil mi onların? Boş yere onlardan oy dilenme istersen. <laughs> Muhtar, rakip muhtar.
O sadece Gaffur abi mi milyonlardan oy toplayacak?
Aa!
Şşt, milyonlar, milyonlar bana oy verin.
Onlar benim. Şşt, şşt. Aa, ya kaçırdın işte ya.
Niye kaçırıyorsun? Sen kaçırdın.
Sen kaçırdın şu. Ve sen kaçırdın.
Sen.
Sen.
Bir sabit durur musun? Rica ediyorum. Şşt, şika. Gaffur abinin şikası. Bana oy ver, tamam mı? Bana oy ver.
Ne yapıyorsun sen arkamda öyle ya?
Bir şey yapmıyorum.
Allah Allah. Yürü git. <laughs> Merhabalar efendim. Derdiniz derdimdir. Pençeniz pençemdir. Tükürüğünüz o sana kalsın ya. Oyun bana. Oyun benim. Tamam mı?
Ben size kıyafet alacağım. Kıyafetiniz yok belli ki.
Vaatlere bak, kıyafet alacak. La biz ayıyız ayı, üşümeyiz ki. <laughs>
Ayrıca bana çok benziyorsunuz. Gidip de çoraya oy verecek değilsiniz. Seni bayıltırsam kimse sana oy veremez.
Hey gel bir gel. Peşimden gel gel. Gel gel peşimden gel. Gel gel gel. Hop hop. Gel peşimden gel. Gel gel hadi gel. <laughs> Gel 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 gel. Şuradan da geç. Geç şuradan da geç. Şuradan da gel. Gel gel. Gel gel gel.
Ne oldu? Ne oldu Gaffur abi?
Ha bekle.
Ne oldu?
Bekle bekle. Kamera modunu açıktı. Muhtar adayı çiçeklere basıyor köyün. Ahali duyun.
Hayır. Hayır, yok öyle bir şey.
<laughs> Sarışın. Vay enayi seni vay. Kayıt aldım. Patimde ispati var. Ey, muf.
Gaffur abi 16 altınım var. Yapma bunu bana. Sana veririm.
16 altın. Rüşvet veriyor. Ahali bu muhtara oy mu vereceğiniz? Sorarım sana bacım bacım. Benim bacım abula abula. Bu nasıl tiptir ya? Sen buna ver ya. Boş ver. Ben bunun tipini beğenmedim. Lan ben.
Ablacığım bana oy veriyorsun zaten. Kahverengi ikimiz de. Hey ahali! Hırsız gibi üstünüze çıktı. Mallarınızı çalacak. Tabi buna mı oy vereceksiniz?
Saçmalama be. Konuşma yerim burası benim. Sesimi daha iyi duyurmak adına yukarı çıktım. Ayrıca ben yukarıdayım. Sen aşağı... Ya in lan aşağıya. İn ulan in. Kavga mı edelim illa?
Ne diyorsun ya? Aa!
O mu al gel la buraya. Ay.
Ben burada sadece salıncak değil. Buraya park da yapacağım.
<laughs> Salıncağın altına ne yazmışlar? Abado. Öyle bakalım. Ayılar köyü neyiyle meşhurdur?
Saklambacıyla.
He, o zaman var mısın bir el saklambaç oynamaya? Hı? Kazanan bir dakika daha fazla muhtar vaat konuşması yapabilsin. Var mısın?
Varım.
Tamam. O zaman ben sayıyorum, sen saklan.
Tamam.
1 pati, 2 pati, 3 pati, 4 pati, 5 pati, 6 pati, 7 pati, 8 pati.
Abi saklanmam lazım. Şuraya saklansam. Bence şuraya çok iyi olur. Burada.
Sağım, solum, önüm, arkam, yukarım, aşağım, çaprazlarım, güneydoğum, güneybatım, doğum, Karadeniz'im, Ege'm, Marmara'm, minnak kedi yüreğim, minnak kedi Afrika'm, Türkiye'm, bütün kıtalar, dünyam, akvaryumlar, okyanuslar, kıtalar, her şey, sop e, saklanmayan eb e, Selami. Manimi nasıl buldun? Neredesin kız?
Beni burada hayatta bulamaz.
<gasps> Sesin çok yakından geliyor. Buradasın.
Susmam lazım.
Buradasın. Oy. Nerede kız bu? Minyonlar, Selami'yi gördünüz mü acaba? Hey. Ya bu kedi zekalı minnak aklıyla acaba nereye saklandı? Hemen pati bulurum. Pati ölçeri açalım. Oo, yakınlarda. Bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Buralarda buralarda bir yerde. Bakayım bakayım. Yaklaşıyorum. Hobilik. Hobilik. Kesin ağacın üstüne çıktı bu. Ya da bu direkt bu.
Allah Allah. Suyun altına mı girdi acaba ya?
Benden de saklamak için küp oldu.
Bakayım bakayım. Hobilik. Lan nerede bu ya? Aa, saat oldu.
<laughs> Bulamadı hala.
Lan en pisçik mi oldun sen?
Ha, kız oldum, kız oldum. <laughs>
Bakayım. Suyun altında da değil.
Beni hayatta bulamaz.
Ya nereye saklandı bulamıyorum, kafayı yiyeceğim. Bu köyde saklambaç denince akla ilk gelen isim benimdir.
Tabi tabi, kesin öyle. Hala bulamıyor.
Aha! Aa, ne oldu, bir telaşlandım.
Kesin taş oldum, kesin.
Aa! Ya yok, o değil. O değilmiş. Gözüm koptu. Bir dakika, buldum. Bu. Bu da değil.
Çiçek mi oldum acaba? Ah be Gaffur abim.
Bu musun lan?
Çöl çöreği oldu.
<laughs> Beni görüyor bir de ya.
<laughs>
Yok, burada değil. Burada değil.
Mahalleyi bana kaptıracak.
Ya burada işte. Evin içine mi girdin? Kesin evin içine girdi. Bayım bayım. Bir dakika. Bir dakika. Yok, burada da değil. Aa, buldum. Buldum buldum buldum. <laughs>
<laughs> Bu arada yürü be, sen bulur muydun rakip?
Saklambaç denince akla ben gelirim. Bir dakika senden daha uzun fazla konuşma hakkım oldu. Ey ahali! Sakın oylarınızı vermeyin bu ayıya.
Bir şey diyeceğim. Bu sonsuza kadar bulabileceğin anlamına gelmiyordu.
Mızık, arımızcılık yapma, seni vallahi arıların köyüne yollarım. Seni sürgün yaparım. Koçari, sen fırtunasın, ben koçariyim. Ya da sen koçari ol, ben fırtına olayım.
Şimdi ben saklanacağım. Gerçi bir dakika, yanlış söyledim. <laughs> Şimdi sen saklanacaksın. Ben sayacağım ve seni daha hızlı bulursam ben bir dakika daha fazla konuşacağım.
Okey, kabul.
Şu adamın bebek bezi gibi bebek bezi olabilirsin.
<laughs> Say bakalım.
0, eksi 1, eksi 2,
Tamam, say say say.
eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10.
<laughs>
Önüm, arkam, çikam, mikam, gaffur abim, sobe. Bakalım.
Duyuyor musun beni? Acaba ben neredeyim?
Buralar biraz soğuk.
Hemen, hemen de pati ölçeri açıyor ya. Kıyamam.
Tamam, kapa, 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 kapa.
<laughs>
Beni görebiliyor. Pati ölçeri açmayacağım. Beyin ölçerimi açacağım. Böylece nerede ne vardı hatırlayacağım. Gaffur abi burada değil. Ve ben Gaffur abi gibi pati ölçerimi de açmayacağım. Pati ölçersiz bulacağım Gaffur abimi.
Bir oradayım, bir buradayım. Sence ben neredeyim? Ya da ben şu an neyim?
Bence
Bir kuş muyum?
sen futbol topusun.
<laughs>
Aa, değilmiş. <laughs> Ne kadar inanarak da boş konuşuyor.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
<laughs> Oh no, oh no, no, aşağıya inme işte.
Ah.
Oh no, you gotta get them right.
Bakalım. Şimdi taş olamazsın.
Taş olursun bu arada.
Balık.
Yani olmak isteyen taş olur. Annesini kötü davrananlar taş olsun. Heh. Ben tamam lan bir dakika. Lan!
Aa, ne oldu? Gaffur abi taş mı olmuştu da ona çarptım.
Yok bir şey.
Niye bu kadar var?
Yok yok. Yok yok bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. 1 liram var mı? 1 liram var mı? 1 liram var mı? Bir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Gaffur abi iyi misin?
Ajdar. <laughs>
Ve evin içine bakalım acaba. Gaffur abi. Gaffur abi kral olmuş. Heh, tamam.
Evin içinde seni nasıl görebileyim? Şapşik. Evin içinde bir suyun altında ya da herhangi bir yerde değilim. Daha açık, daha ortada bir yerdeyim. Ona rağmen beni bulamayacaksın.
Ya beni kandırdı aşağıdayım diye.
<laughs> Sana sürekli yanlış infolar veriyorum.
Ah, kafayı vurdum.
<laughs> Gördüm buradan. <laughs> Kedi şakalı. Bu arada reklamını yapmış olmayayım ama benim kanalıma da Selami ile beraber kedi zekalılık testi yaptık.
Şimdi ben de bir
Buradan da o videoya gidin. Muff Murphy.
yorumlar kısmında videoyu bulabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar benim rakibim bir muhtar da olsa sevdiğim bir abimdir.
Ya, sen önce beni bul. Sen kimsin bana rakip olacaksın? Senden olsa olsa bana raket olur.
Allah Allah.
Tenis raketi.
Sen var ya sen kesin.
Hayır. <gasps> Oh no. Oh no.
Nerede?
Yanıyor. Sıcak, çok sıcak. Sabaha kadar arayacak beni. <laughs>
Ah, buralar soğuk. Ah Gaffur abi.
Köyün o taraflarına kar yağdı ya. Ama ben muhtar olayım, kar küreme aracı getireceğim.
Kar mı yağmış?
Şey, kar mı? Ne kar ya? <laughs> Abada! Ne yapıyorsun?
Aa, aa.
<laughs> Hayır! <laughs>
Pati ölçer.
No, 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 no. Ne yapıyorsun?
Hayır. <laughs> Aşağı düşmedim.
<laughs>
Beni gördüğüne göre buralar çok sıcak.
Aa! Aa! Üstüme basma! Basma! Yapma! Yapma! Acıyor!
Çiçek olamazsın herhalde. Bir şey diyeceğim. <laughs> Nasıl bulamadım?
Sen beni bul. Ben de ışınlanmayı bulurum. İmkanı yok, bulamazsın. İmkanı yok. Sana bir şey diyeceğim. <laughs> Bu oynadığın oyunun kurallarını var ya. Ben yazdım ben. Ben bu oyunu oynamıyorum. Bu oyunu direkt tasarlayan benim. Ne bakıyorsun bana? Niye kokluyorsun beni? He?
Kıpkırmızısın.
Utanıyorum. Uf uf, ondan kızardım.
Şu anda sana aşırı yakınım ya, bebek değilsindir diye düşünüyorum.
Agu, agu, mama.
Sen hem beni... Ya nasıl küçük değilsin?
<laughs> Lan ben küçük müyüm?
<laughs> Kafayı yemek üzere.
Ben ne kadar romantik bir muhtarım. Senin haberin var mı? Esme. <laughs>
Ya bak <laughs> sen çok fenasın.
Abada.
<laughs> Ezme diye.
Abada. Ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Çiçeğin üstüne geliyorsun. Bakın çiçeklere basıyor pisicikler. Bu Selami'nin yaptıklarını yapmayın. Aa gitti, uzaklaştı benden. Aa şimdi turuncu çiçeğe gitti. Her yerden seni izliyorum bebeğim.
Ya <laughs> kafayı yiyeceğim.
Aa tekrar yanıma geldi. Aa ay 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 ay, dokunma o çiçeğe, dokunma. O çiçeği. Bak o benim özel bir Rümeysa'ya verecektim o çiçeği. Puh.
Sen şu ağaç değilsin diye düşünüyorum. Koca ağaç olamazsın yani.
Meyve veren ağaç pençelenirmiş.
Ben...
Pençeliyor beni, pençeliyor. Ağacın üstünde bir kuş varmış desem.
Allah Allah.
Ağacın üstünde bir kuş varmış desem.
Ya sen yukarıdasın.
Daha ne diyeyim ya, pati ucu bile verdim. Pati ucu verdim, ağacın üstünde kuş var diyorum. Halen daha nereye gidiyor, çıldıracağım.
Tamam da yukarı gelmek o kadar kolay mıydı? İyisin.
<laughs> Oh my gosh.
Muhtarım. <laughs> Herhalde bir dakika sen daha çok konuşacaksın.
<laughs> Bir dakika, onu bir 10 dakika yapalım.
<laughs>
Ağacın üstünde kuşlar cik cik öterken ben ağaç diyorum, bu küplere geliyor.
Tamam okey anladım, ağacın üstündesin de.
Heh, çıktın üstüme. Şimdi yine aşağıya. <laughs> Kimse yok orada.
<laughs>
<laughs> Çok eğleniyorum.
Yahu bu imkansız bir şey.
Çok.
Kıpkırmızı burası.
O zaman itiraf et, muhtarlıktan adaylığını çek. Ben de nerede olduğumu hemen sana göstereceğim.
Hayır. Hayır.
Hadi pes et. Yap ya, bunu bir şey olmaz ya.
Bir saniye. Sen kenarlara bir yere mi tutunuyorsun? Sen şu mısın?
Hayır, hayır, patime basma, patime basma. Hayır, aşağı düşeceğim. Hayır, yapma bunu. Bunu yapma.
Sen şu ağaç mısın?
Ah. <laughs>
Ya of.
Oh my god, çok eğleniyorum, çok.
<laughs>
Hadi ama yapabilirsin.
Buralarda mısın?
Bir oralardayım, bir buralardayım.
Allah Allah. <laughs> Çıldıracağım.
<laughs> Oo, bir saat oldu. Pisiciklerim, ben 5 dakikada bulduydum.
Ben şu an harbiden bu oyunu bilmediğimi düşünüyorum.
<laughs>
Hayır hayır hayır, düşme.
Bak bak bak. Cebelleşiyor cebelleşiyor. Yazık garibanım.
Bak yumruk atıyorum.
Abo abo abo. Ot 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 ot. He, ne yapıyorsun? Kütükle kütükle ne yapıyorsun? Bırak. Diğer kütüğe geçti şimdi. Ha, ha. Vur vur vur.
<laughs>
Lan çiçek bak. Çiçeğe basma. Oy küplere vuruyor. Bak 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 bak. Abo abo.
Ya bebeksin sen.
He. Ako ako ma çukur bella. Oh,
<laughs> Allah'ım çıldıracağım.
Ben her yerde değilim tabii ki de. Allah her yerdedir. Ay. Duydun mu sesimi?
Sen demir misin nesin?
Duydun mu? Sesimi duydun mu?
Çiçek değilsin sen ya. Ya sen çiçek miydin? Sen neredeydin?
<laughs>
Sen neredeydin?
Hiçbir zaman bunu öğrenemeyeceksin. <laughs> Yerimi söylemeyeceğim.
Sen
Heh, ben ne? <laughs> Yeni aydınlanma yaşıyor.
hala aydınlanma yaşamadım.
<laughs>
Senin ne olduğunu anlamadım.
Nasıl anlamadın? Burası? Hadi. Anne taş. Bak kedi zekalı. Ben olmaya çalışıyor şu an.
<laughs> Harbiden sen alır.
Sen şaka mısın ya? Sen buraya çıktığında ne vardı burada?
Küp.
Küp mü? Burada.
Evet.
<laughs> Küpün üstünden bahsediyorum burada.
Burada taş mı vardı?
<laughs> Günaydın. O geldi taşı görmedin mi?
Allah aşkına bir iner misin? İner misin? Denemek istiyorum.
İneyim.
Tamam küptü işte.
Hayır taştım kanka. Şuydum bak. Çekil. Hayır bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu ne oğlum? Taş olamadım lan. Hayır, ikimizin de taş olamaması peki?
Ya bunun üzerinde bir şey yoktu.
Allah Allah.
Olsa ben görürdüm.
Nasıl yoktu oğlum? Kör müsün?
Abi yumruk atarak geçtim bunun üzerinden ben.
Kör Selami. Aa bak. Bak evet bana yumruk attın ama olmadı, onu ben de anlamadım.
Ya hayır hayır. Ya beni <laughs> kandırma. Taş yoktu ya. Beni kandırma.
Yemin ederim buydu. Yemin ederim.
O zaman tamamdır. Şey. Bende gözükmüyordu abi. Sence benim bunu görmeyip yumruk atamam imkansız değil mi?
Harbiden mi? Allah ben ne bileyim kedi zekalına geldi öyle denk geldi diye düşündüm. Sayın köy halkı. Köyümüzün küçüklüğünden ve toprağın elverişsizliğinden hep bahsedersiniz. Sizlere Kaplumbağa köyünü köyümüze katmayı vaat ediyorum. Bitti mi? Bitmedi. Kaplumbağa köyünden sonra Tavşanlar köyü. Ondan sonra diğer bütün köyleri köyümüze ekleyeceğiz. Savaşacağız, fethedeceğiz. Yeter ki oylarınızı bana verin. Bana verin ki kaos savaş başlatayım. <laughs>
Oylarınızı bana verirseniz köye havuz yaptıracağım. <laughs> Barış içinde olacağız. Arkadaşlık içinde olacağız.
Yu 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 yu.
Aşağıdan kim yuhluyor? Çörek sus.
Yumurta atın. Yumurta atın üstüne. Yuhlayın.
Herkesin bir evi olacak. Hepinize
Toki de olacak mı? Toki olacak mı Toki?
çöreği köyden kovacağız. Hepimiz çörekten kurtulacağız. Teşekkürler.
Ne yaptın? ChatGPT'ye mi yazdırdın konuşmanı he?
Ne ChatGPT'si? Ben Gemini kullanıyorum. Ama onunla bir alakası yok.
Gemini mi? Hangi gemi?
Konuşmam ben yaptım.
Nuh'un gemisi mi? <laughs>
Eğer bir sonraki bölümde Gaffur'un muhtar olmasını istiyorsan yorumlara Gaffur yaz. Ne kadar çok Gaffur yazarsan Gaffur muhtar olur. Eğer Selami'nin muhtar olmasını istiyorsan yorumlara bol bol Selami yaz. En çok yorumu alan köyün muhtarı olacak.
Yorumlar yani oylar Gaffur muhtarınıza.
Oylar Selami'ye.
Sana oy yok. Anca finger snap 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 new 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 new.
Sana alkış yok anca finger snap.